Benim olmayanı kaybettim belki de. Boşa heba ettim ömrü kim bile. Gidişin nasıl da sessizdi öyle. Duymadım. Peki sen duyuyor musun sustuklarımı? Seninle aynı dönemde yaşamam şans mıdır yoksa cefa mı bilemedim. Dalımdan yaprağımı döktün gittin. Şükürdün dilimde, tertemiz niyettin kalbimde. Saçlarını savursan bahar eserdi bu yerlere. İzin verseydin son defa yaslasaydım başımı göğsüne, son defa çekseydim kokunu içime, kalsaydın güneş açardım gecene. Sevgim nikah kıyardı derdine. Ölüyorum duy desem, ecelden önce yetişir misin ömrüme? Şimdi ben harda yalın yürüyorum. Gelir misin desem, gelmezsin bilirim. Yahut sök, çıkar kalbimi sinemden desem, sahiplenir misin kalbimdeki kocaman sevgimi? Ben yokken iyi bakar mısın ona? Siyah beyaz düşlerde kaldım. İsterdim rengine bulansın ömrüm. Sarıdan, maviden biraz sürseydin. Bir gülseydi gözlerin gözlerime, kederim intihar ederdi içimde. Yangına düşmeyen bilmez yanmayı. Yanmayan bilmez aşkın narını. Alevlerin içinde sevgim tütüyor. Yanan yüreğimdir görmüyorsun. Canımı sürüklüyorum sana, çıkar al beni desem, çekinir misin kora dokunmaya? Yahut dudağıma bir damla su desem, cemre düşer mi kavrulan yanıma? Kendi kendime iyi gelmiyorum. İyi değilim desem kanatların olsa uçup konar mısın sol yanıma? Parmağın çıtlasa acın canımda. Yüzün düşse hüzün düşer yüzüme. Gönlün incinse yüreğim düşer yüreğindeki mateme.
Sızlıyorum inceden inceye. Yaram çok derinlerde. Kendime uzanamıyorum, bir el ver desem. Yetişir mi avuçların avuçlarıma? Aklımdaki heceler kelime olup düşmüyor dilime. Dilim avazınca lal. Sen duyuyor musun sustuklarımı? Bir ses ver desem, sesinden öperdim seni. Seninle sözleştiğim geleceğe yalancı çıktım. Yarınlarıma karşı mahcup kaldım. Mühür vurdum. Dünden sonra iki her güne. Senden ziyade ben de anlamıyorum beni. Seni severken bile acı çekiyorum ya. Düşünsene. Yokluğun ne denli acı zehirdir kalbe. Öldüm diyorum, ölemiyorum. Öldüm diyorum, ölemiyorum.